Gerek bu iş bu iş anlık fasporu kaparan edat ele istin e, peşpirk. Ana peşpirket dimen ten ekranı iş anur faspor e, gigabere çok başlırla istem. Bina bejin e, liberali girecek. Tabi kurtasya peşpirke pozisyona e, ten ekranı havaleme. Ve peşpirke de anur faspor pers dur şu tabetin. Evet pers cerban diye hmm. ana kerane begeriye ve sura verdiğe de bejin bir pozisyonu da e, Şanlıurfa Spor e, Baranji hattı ne sanır Rufay? Baranji sanki. <laughs> Usak onu ya. Bu evet. gol go tatekane, yani, tamaşa neşe. Çünkü e, Şanlıurfa Spor oğlak oh. ve ku Karaca Bey abet ki golü. Hocam bu yeke her dugucu hoş bu nere. Ana tekşane temaşan ince. Ana kada cezayla devre düyemin gola şanur ve temaşekir. Encan bu dudu yek. E, o meani ekşane ana gola e, dudu oddu. Encan behevreyi ya Karaca Bey e, ata ekşane. Peşi Belül Aydın şanur ve temaşekir. Ka leydan evinlerin şu pir pırhoş ana kada cezayda ortel kervan kontrol kirdi sağ berkevanı ledan ugokçu, tore golatır koşar etmiyor golatseyimin Mustafa durak hat dakika 72 2 tamam şu nesja u encam veyahut seyda 2 kediye şu Nurfacespor Gaberi xeyda 2 tekbir vey tekbir nesja Serikeşia Liga diye min hat emegin